Selamlar gençler. Videoya geçmeden önce sizi kısacık tutacağım. Bozok Bilişim Hizmetleri diye bir yer buldum. Adamların korumaları sağlam. Şu anda karşınızda görünen metinde kişilerin size sağlayabildikleri koruma alenen gözükmektedir. Ve bu korumada protokol bazlı bütün bilinen saldırı türleri ve bilinen oyunlar için %99 koruma sağlıyorlar. 40 gigabit yurt içi, 2.7 TB'da yurt dışı koruması sağlıyorlar. Bilişimin download ve upload hızları da gördüğünüz üzere bu şekilde ve günden güne size çalışma saatlerini sunuyorlar. Ayrıca de çekiliş var. Çekilişlerin günleri de burada belirtilmiş. Siz de gelip çekilişe katılıp alışveriş yapabilirsiniz. Selamlar. Bugün sizlerle Remixer Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahipleri var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Şimdi birkaç sorum var. Onlar da şu sunucunun konsepti, yazılı mı, sesli mi, medium mu, hard mı? Bunlardan bize kısaca bir bahsedin.
Sunucumuz Hard Global Konsept Türkiye'de geçiyor. Ama ekonomide fazla zorlamıyoruz oyuncuları.
Güzel abi. Şöyle bir de bir hastanenin önünde başladık. Burası sanırım sizin kendi sunucunuz özel bir hastane. Bayağı da güzel olmuş. Ataşehir Devlet Hastanesi benim eski oturduğum semt. <laughs> Gayet güzel olmuş. Hadi biz şimdi sistemlere geçelim. Hurdacı mesleğine geldik. Fakat yapmadan önce size ufak bir bukle bir şeyler bahsedilecek. Bir dinleyelim bakalım nelermiş.
Sunucumuz 5 Haziran saat 15.00'da aktifleşecek. Aktifleştikten sonra herkese para dağıtımı, çekiliş gibi etkinliklerimiz olacak.
Bunların da bilgisini verelim. Şöyle bir sağ tık yaptık. Bakın hemen araba geldi. Bu arabanın yanına gitmiyoruz. Buraya geldik. Buradan tekerleğimizi alıp buraya takıyoruz. Bunlar etap etap oluyor. Önce tekerlekleri takıyorsunuz. Sonra kaporta falanlar filanlar. Ben bunları size şimdi teker teker göstereceğim. Animasyonlu bir şekilde güzel güzel takıyor. Sonrasında bir kamyona yüklüyoruz bunu. Gittiğimizde de bize belli bir ücret veriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Şunu da bir alalım. Tamponu takalım. Neredeymiş? Şurada bagaj tarafı. Hı. Son parçamız nerede? O da arkada. Şöyle bagajı takacağız. Bunu da taktık. Yok, üst tarafı takıyormuşuz. Şimdi kargoya verdiğimizde 50 TL cebimizden gidecek değil mi? Ona göre de para alacağız. Kendimiz teslim eder.
Yok, direkt kargoya verdik, size veriyor parayı.
Nasıl oluyor? Ha okey, direkt 50 TL'yi bize veriyor. Anladım. Şayet kargoya verirseniz paranızı alıyorsunuz. Bu şekilde kendiniz de götürmek isterseniz otomatik olarak sizi böyle bir kamyona götürüyor. Siz de yeri işaretleyip gidip paranızı alabiliyorsunuz. Zengin galeriye geldik. Şu ablamıza bir konuşalım. Burada biz bir tane araç arıyoruz. Galeriyi de göstermiş olalım o vaziyette. Burada petrol aracı varmış. Şöyle bir arabalara da bakalım o sırada. Bu arada donate olmayan bir vaziyette Şahin de mevcut. Tofaş. <laughs> Onu da söyleyelim.
FPS düşürmeyecek derecede modlu araçlar mevcut.
Aynen, aynen. Onu zaten <laughs> fark ettim.
Modifiyeli olarak da Roadster falan geliyor. Gayet güzel. Şurada Jeep var bir tane. Yanında petrol aracı var diyor. Biz bunu bir satın alalım şuradan. Çünkü bir petrol mesleğimiz var, onu yapacağız. Bu dayımıza gelip mesleğe katılmamız gerektiğini belirtiyor zaten her şeyde. Katıldık. Petrolleri toplamaya başlayacağız. Nerede bu petroller şimdi? Bunu arabayla mı yapacağız?
Evet, burada arabayla tek tek buraları geziyorsunuz. Burada çıkar sizlere.
Anladım. Şimdi petrolü <laughs> toplamaya başladım şöyle. Bunları toplayalım bakalım. Bunları yaptığımızda arabaya koyacağız değil mi? Üzerimizde çünkü bir yerden sonra duramıyor.
En sonki işlem o.
En son kimi?
Göstereceğim.
Tamam o zaman. Şimdi tüm petrolleri topladık diyelim. Buradan slash petrolü boşluk gönder yazıyoruz. Bastık. 15 saniye sonra işleme kısmına gidecek diyor bu buradan. Biz buradan bir gönderelim bakalım. Tamamdır. İşleme noktasına petrollerim ulaşmış benim şimdi. Bir de gidelim bakalım işleme noktasında ne oluyor. İşleme noktasına geldik şimdi. Borulardan buraya kadar petrolümüz geldi. Buraya checkpoint'e geliyoruz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok gençler. Kendisi zaten animasyonu veriyor. Buradan da paranızı alıyorsunuz. Almıyormuşuz. İşlemin %25'ini tamamlamışız. Şimdi sıradaki mekanizma dediği yani burası. Şöyle buraya da bir gelelim. Buradan da yapalım bakalım işlemleri. Şu anda ben fly ile geldiğim için animasyon vermiyor. Lakin normal gittiğimiz takdirde animasyonları verecek. Biz şu etapları yapalım. Sonunda ne kadar verdiğini görelim. Şu an %50. Tamamdır. Şimdi bu işlemleri tamamladık. Varilleri gidip araca yükleyeceğiz. Bir varillere bakalım neredeymiş. Şimdi varilleri almak için buraya geldik. Şuraya geliyoruz değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Aynen.
Varil al yazıyoruz. Sanırım boşluklu. Aynen boşluklu bir şekilde varil alıyoruz. Varil bırakma. Ha, varil yükleymiş, tamam. Slash varil yükle yazdık. Aynen yan tarafından koyduğumuz takdirde bu şekilde yapabiliyoruz. Tekrar varil al yapıyoruz. Buraya yükleyeceğimiz vaziyette teker teker koyalım biz. Satış yerine de geldik. Slash varil boşluk indir yazıyoruz. Elimize geliyor. Sonrasında bu kısma mıydı? Sanırsam burası.
Aynen.
Varil boşluk sat yazıyoruz. Bu şekilde satıyoruz. Tekrar indirdik varilimizi. Şöyle bir sat yapalım. Bir arabalar respawnlandı. Neyse ki variller gitmemiş. Sadece görüntüsü gitti varilin. Tekrar alalım. Sonrasında bir satış. Tamamdır. Hepsini sattık. 5K'da para kazandık. Gençler şöyle TRT Haber'e geldik. Interior sunucuya özelmiş. Girelim bakalım. Aynen. Zaten o da kendini belli ediyor. Burası reklam verme sistemi. Reklam atarken yazım imla kuralına dikkat edin diyor. İşte ilan, iş arama reklamları yasak diyor. Tamam dedik. Mesela ne vereyim buraya? Aracım satılıktır. Misal veriyorum. Hani burada da bir onay vermişsin. Gönder dedik. Reklam durumum kontrol ediliyor.
<laughs> 100 dolar gerekiyor dedi. Aldı bizden, güzel de bir ses efekti geldi. Reklamımız da çıktı değil mi ortaya?
Aynen. 20 saniye sonra reklam yayınlanacak.
Aynen.
Ayrıca silah vesaire satmak isteyenler için de Deep Web reklam sistemi mevcut. O da şehrin dışında haritadan bakabilirler geldiklerinde sunucuya.
Onun da bilgisini verelim. Şimdi Pizza Steak değil, burada Domino's var. Şöyle gelelim Domino's'a. İçeri girdik. Emily bize hoş geldiniz diyor. Burada gelip kadına sağ tıklamıyoruz. Ben ne istiyorum? Pizza. Pizza yazdım. Harika seçim dedi, verdim. Su diyeyim mesela, su da veriyor. Envanterime bakayım, kontrol edelim. Var yani. Sistem sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Siz de buradan kolayca alıp gidebilirsiniz. At yarışına gelelim bir de. Şöyle bir sağ tıkladık. Kurpiyer tipli bir abla var burada. Konuş dedik. Kırmızı, turuncu ve mavi atlar var. Şimdi hepsi 10.000 dolar zaten. Biz kırmızı at oynayalım.
Safkanlar bahs için.
<laughs> Dış ses kısmı.
Start verildi. Kelebekler Vadisi koşusu başladı. 6 numaralı White 5 boy kadar kaybetti. 2 numaralı Deep Forest ise koşuya başlamadı. İlk metrelerle birlikte 1 numaralı Galactica lider.
<laughs> Evet. <laughs> Güzel bir seslendirme var. Farklı olmuş. Kırmızı at kazanıyor. Yani seçtiğimiz at kazanıyor. 25K'da para kaldırıyoruz. Düşünün, o meslekten 5000 dolar alıyorsak burada kazanırsak güzel katlıyoruz beyler. O yüzden bir 10K, 30K falan kasıp burada gelip oynayabilirsiniz yani. Karlı olabilir. PD rolünü seven canlarım buraya gelip slash kamera yazıyor. Sonrasında burada Ganton'a doğru bakmak istediği zaman şu şekilde Ganton'a doğru freecam'de bir uçuyor. Sonra dedi ki kardeşim burası okey, ben bir de şehir çıkışına bakayım. Bu adam mantar mı yapıyor, bir şey mi yapıyor? O zaman diyor ben çıkayım, görevime devam edeyim. Yani burası da LSPD'nin interior'ı. Şöyle bir yanlış anlı Türk bayrağımız var. Ulu Önder'in bize sunduğu ilkelerden bir tanesi de burada mevcut. Güzel pankartlar var. İşbaşı odamız mevcut. Efendime söyleyeyim. Sorumlu amirin odası var. Yunus şube var. Şöyle bir bakıyorum etrafıma. İade odası var. Suçlular için. Yani gayet hoş, farklı olmuş. Siz de geldiğinizde karakolda bu tür bir interiorla karşı karşıya kalırsınız. İstediğiniz yerde slash sahibinden yazdığınız zaman buradan satmak istediğiniz mülk bilgisi ve fiyatını yazıyorsunuz. Hızlı resim linkini koyup formu gönder dediğiniz zaman Discord'da bir oda var sahibinden diye. O odada sorunsuz bir şekilde ilanınız çıkıyor, bilginiz olsun. Ayrıca şöyle etrafıma bakıyorum. Genel olarak araçlar modlu. Yanlışım varsa düzeltin.
IC parayla alınabilen Türk araçları mevcut.
Aynen, aynen. Burada da bir tane <laughs> Clio var. Basık. Hatta şurada ne yazmışlar? Basıldık. <laughs> Güzel bir latife olmuş. Siz de geldiğinizde IC ücretlerle kendinize araba alabileceksiniz böyle güzel modlu. Ayrıca şöyle de bir olay var. Bana söylendi bu yani. Şu gördüğünüz billboard. Örnek vereyim. Burada bir tane var. Hatta örneğiyle gösterelim. Bir iş yeri açtığınız zaman billboardlara bu şekilde reklam verebiliyor musunuz? Aynı bu gördüğünüz gibi texture veya PNG, tam olarak içeriğini bilmiyorum.
Size bu şekilde bir reklam hizmeti sunuyorlar. Bu artık IC mi OC mi bilmiyorum ücretlendirme. Kendiniz gelip burada sorup deneyimleyebilirsiniz. Gayet de hoş olur. Starfish'e geldiğiniz zaman standart bir yerle karşılaşmayacaksınız. Araçları sokamayacağınız, yani bisiklet motor girer ama en azından kardiyam atılamayacak bir map var burada, öyle söyleyeyim. Burada hoş bir şekilde balık tutabileceğiniz güzel bir ortam yapılmış. Bunu da göstermiş olalım. Sunucunun F panellerine gelelim. F1'e bastığımızda şu şekilde hesap adımız, çipimiz, karakterimiz, bakiyemiz, yaşam durumumuz, varsa mesleğimiz. Bu da pardon, burada yapabileceğiniz meslekleri gösteriyor. Yaşam durumumuza bakıyoruz. Bir de story mode var. Bakalım, bu da size verilen görevler. Bunu da yapabilirsiniz. Bir fikir o arayüzü bu şekilde. F4'te de şu şekilde bir FiveMC olay var. Bastığınız zaman hop aşağı gittik. Şöyle bir duruşu değiştireyim. İster dans edin, ister striptiz yapın. Bunu hepsini yapabiliyorsunuz. İptal olmuyor bırakınca. İptale basmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. F7'de Crosshair paneli mevcut. F9'da da SS aldığınız zaman HUD'ları falan kapatıyor. F10 gayet hoş. F11'imiz de yerli yerinde durur vaziyette karşınızda. Ayrıca TRT'nin üst paralel tarafı mı diyeyim artık. Burada bir tekila barı var. Şöyle girdiğimiz zaman içerisi bir bar fakat şöyle bir dışarı çıkayım. Dışarıdan görünüş gayet hoş. Bu convert mi edildi? Ben çünkü tekila barın görünümünü pek hatırlamıyorum FiveM'de. Yoksa siz...
Evet, konvoy.
Ha, convert aynen. FiveM'den convert edilmiş. Gayet de hoş duruyor. Burada etkinlikler yapılır veya burası herhangi bir ödülle verilebilir. Her şey yapılabilir.
Burayı birliği olan bir ekibe vereceğiz yönetmesi için.
O zaman ben şunları da sorayım bunlara değinmişken. Birlik yardımı mevcut mu? Mal varlığı veriliyor mu? Admin yetkili PD LSPD alımları durumu nedir?
Sunucumuzda jandarma, emniyet müdürlüğü ve terörist rollerinin hepsi aktif olacak. Jandarma ve emniyet müdürlüğüne alımlarımız mevcut. Admin alımlarımız şu anlık kapalı. Birlik yardımları Discord'da odalarımızda mevcut. Farklı bir birlik yardımı şahsi olarak yapmıyoruz. Herkes emeğiyle kasacak. Sunucuyu 5 Haziran'da açıyoruz. Şu anda admin kadromuzda video çekildiği için açtık. Normal açışımız 5 Haziran'da, herkesi bekliyoruz.
Bunun da bilgisini vermiş olalım gençler. Umarım da videoyu, sunucuyu, anlatımı beğenmişsinizdir. Şayet beğendiyseniz açıklama kısmında Discord ve IP'si mevcut. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.